Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün yine içimden muhteşem sesler gelir ve bu sesleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz de eğer bu videoyu açmışsanız emin olun bu sizin ihtiyacınız olan bir mesajdır ve bu mesaja kulak verin benim aziz dostlarım. Duran su kokar, çirkefleşir. Akan su hayat verir. Enerji, her şey enerji olduğuna göre enerji akışkandır ve sürekli bir döngüsü var. Bu döngü içerisinde bütünü tamamlamak için bir akış seyreder. Akışta tabii biz kendimize baktığımızda kendimizi bu akış oluşurken zaman zaman kötü, zaman zaman iyi hissedebiliriz. Ama acı hissettiğimiz dönemler direnç koyduğumuz dönemlerdir. Yani enerji akışını durdurduğumuz zaman ve onun hareket etmesine izin vermediğimiz zaman yenilenmeyiz. Yenilenmediğimiz için eski enerji tıpkı sudaki gibi, duran sudaki gibi kokmaya başlar ve bize acı verir. Yani ne yapmamız gerekir? Vermemiz gerekir. Dostlarım benim. Ver ve vermeye devam et. Hiçbir şeyi biriktirip saklamaya sakın çalışma. Bırak her şey özgürce aksın. İster yeteneğin olsun, yeteneğin aksın. Sevgi bizi en güçlü tutan, şifalandıran şey. Sevgi aksın. Para ya da mal bırakın aksın dostlarım benim. Bırakın hareket etsin. Sen böyle yaptığında göreceksin ki bu binlerce kez daha da artacak. Bedenindeki yaşam enerjisi saklanamaz. Biz enerjiden oluşuruz. Bedenimizdeki o yaşam enerjisi de akmalı. Bırakın aksın dostlarım benim. Onun akması döngüsüne devam etmesi gerekir. Çünkü yalnızca bu şekilde daha yeni, daha taze ve hatta daha güçlü bir yaşam enerjisi size akmaya başlar. Siz verdiğiniz zaman sizden bir şey boşalır.
Evren boşluk sevmez. Hemen yenisiyle o boşluğu doldurur ve akış sağlanır. Ve yaşam enerjin senden aktığı zaman sen daha canlı bir varlık haline gelebilirsin. Bu her şeyde böyledir. Bırak enerji aksın ve bu akışı asla durdurma. Ver ve vermeye devam et benim aziz dostum. Yaşamın senin için gerçek bir mükemmellikte önüne serilmesini seyret verdiğin zaman. Her ihtiyacının tam zamanında karşılık bulduğunu zaten göreceksin. Bunun gerçekleşmesini bekle ve asla bilincinde bir şüphe oluşmasına izin verme. Çevre koşulları nasıl görünürse görünsün, daima her şey hakkında olumlu ol ve kısıtlayıcı düşüncelerle kafanı doldurma benim aziz dostum. Eğer kısıtlayıcı düşüncelerle kafanı doldurursan kaybolursun. Çevre koşulları nasıl görünürse görünsün, daima her şey hakkında sen olumlu ol ve kısıtlayıcı düşüncelerin kaybolup gitmesine izin ver ki onun yerini bolluk ve refah aldığını hissedesin. Her şeyin çok çok iyi olduğuna ve mükemmel bir şekilde işlediğine dair mutlak inancın olsun. Çünkü her şey senin elinde. Senin içindeki sesi dinlersen, yani beni dinlersen, ver ve daima ver. Vermek akışı başlatmaktır dostlarım benim. Eğer senin hayatında durgunlaşma varsa emin ol ki vermiyorsun. Ve ilk bakacağın yer nefesin. Aldın ve nefesini tutuyor musun? Böyle kalıyor musun? Ölürsün. Vermen gerekir. Enerjiyi hareketlendirmen gerekir. Ve içinde En küçük bir korku, endişe olmadan verirsen akış her zaman sağlıktan yanadır dostlarım benim. Siz içinizde şüphe, korku, endişe, takıntılara kapılmadan enerjinin önünü açın. Bırakın aksın, verin geleni, sevgiyi verin, parayı verin. Göreceksiniz ki size gelen daha çok olacak. Cimri olmayın. Açık yürekli, cömert bir kalbe sahip olun dostlarım benim. Cömert kalp her zaman içerisinde sevgiyi, bolluğu, bereketi, aşkı taşır. Aşkla yaşamak için vermeye odaklanın. Verin ki yaşam enerjiniz de akışa geçsin. Verin ki bolluk, bereket sizi bulsun. Hadi ilk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.